Kıymetli arkadaşlar merhaba. Testimizin ilk sorusu İş direnci önemsiz üreteç ve özdeş lambalardan kurulan elektrik devresinde ilk anahtarı açıktır. Buna göre ilk anahtarı kapatılırsa KLM lambaların parlaklıkları PKP ile PM ilk durumuna göre nasıl değişir? Lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı olduğu için güçle de V kare bölü R'yi kullanırsak dirençler özdeş olduklarından dolayı aynı o zaman gerilimlerine bakacağız. Burada arkadaşlar Üreticimizin gerilimine V dediğimizde burada L ve M başlangıçta birbirlerine seri, bunlara da K paralel. Yani paylaşırken başlangıçta L, V bölü 2, V bölü 2 şeklinde bu basamak V'yi kullanıyor ve iki tane lamba olduğu için eşit paylaştılar. K da tek başına V'yi kullanmış oluyor. İlk durum bu. Gerilimler arasındaki ilişki bu. Yani K parlaklığı fazla, L ve eşit. Şimdi gelelim anahtarı kapattığımız durumdaki işleme. Tabi onu da arkadaşlar farklı bir renkle yapacağım. Bakın şimdi anahtarı kapatıyoruz. O zaman üst basamak yine V gerilimi tek başına kullanacağı için V iken yine V gerilimi kullandı. Yani K'nın parlaklığı gerilimi değişmediğinden dolayı değişmez. Gelelim şimdi alt basama. Alt basamak yine toplamda V gerilimini kullanacak ama buraya bir tane M'ye paralel bir direnç daha bağlamış olduk anahtarı kapatınca. O zaman buralardan iyi akımları akımlara geçerse ana koldan iki akımı geçecek. Zaten bu şekilde yani ortadaki şekilde çok karşılaşacaksınız arkadaşlar. Onun için bu kalıbı öğrenin. Ee, yani üstteki lamba ile alttaki lamba birer gerilim kullandığında ir ir şeklinde düşündüğümüzde L bunların iki katı kadar 2 çarpı R'lik bir gerilim kullanıyor. O zaman M 1 gerilim, L'de 2 gerilim kullanacağı için ben bu V'yi 3'e bölüyorum. 3'te birini bunlar kullanıyor. V bölü 3, V bölü 3 şeklinde oluyor. Sonra 2V bölü 3'ü de L kullanmış oluyor. L'de V bölü 2 iken 2V iki bölü 3 olmuş oldu. Şimdi sırayla L ve M'den devam ediyorum. Bakın L'nin biraz önce V bölü 2 gerilim kullandığını, şimdi ise 2V bölü 3 gerilim kullandığını görüyoruz. Yani kullandığı gerilim arttı. M, V bölü 2 iken V bölü 3 gerilim kullandı. O halde kullandığı gerilim azaldığı için gerilimi azaldı. parlaklığı azaldı. Ve bunları sağlayan E seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı. Parlaklıkları sırasıyla PKP ile PM olan özdeş kalemli lambaları ile kurulan elektrik devresi şekildeki bilir Buna göre PKP ile PM arasındaki ilişkin nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devre biraz bana karışık geldi. Ne yapıyoruz? Kavşak kuralı ile açıyoruz. Buraya artı kavşak dedim. Burası eksi oldu. Burası da eksi oldu. Ve buraya da A kavşağı dediğimizde artı A eksi şeklinde lambaları buraya yazıyorum. Artı ile A arasında bakın sadece K lambası var. Başka yok. Artı A arasında K lambamız mevcut. Sonra A eksi A eksi arasında iki farklı yolla. iki tane lambamız paralel bağlanmış. Bunlardan bir tanesi de M. Şöyle bu da M. Yine artı eksi arasında L lambası bağlandığı için artı eksi arasında L'yi de çizdiğimizde arkadaşlar devrenin düzenlenmiş seri ve paralellik yönüyle sadeleşmiş hali bu arkadaşlar. O zaman bu devrede baktığımızda gerilimlerle güçler doğru orantılı olduğu için çünkü lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı ve kare bölü R bansını kullandığımızda lambalar özdeş olduğu için dirençleri aynı gerilimleri büyük olanın parlaklığı büyük olacak. O zaman bu V ise tek başına LV'yi kullanıyor. Üst tarafta bakın bu kalıpla çok karşılaşacaksınız demiştik. Üst taraftaki düzenek için buradan i akımı geçerse alttan da i buradan da 2 akımı geçecek. Bu şu anlama geliyor. Ve m bir gerilim kullanırsa üstündeki ile birlikte bir gerilim kullanırsa k da 2 gerilim kullanacak. O zaman buraya 3 gerilim yazsaydım 1'e 2 paylaştıracaktım ama 1v yazdığım için. Haliyle bunlar o zaman v bölü 3 v bölü 3 buna da 2v bölü 3 diyorum. O halde gelim en fazla olan L olduğu için L'nin parlaklığı en büyük. Sonra arkadaşlar K olduğu için K'nın parlaklığı en küçük de M'nin parlaklığı olmuş oluyor. PM diyoruz. LKM şeklinde bir cevap doğru cevap olmalı. Yani cevabımız C seçeneği doğrudur. Sorumuz şekildeki elektrik devresinde hangi lambalar ışık vermez şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda buraya artı, buraya da eksi dediğimizde burası eksi bir kavşak olmuş oluyor. Burası farklı bir kavşak olduğu için A kavşağı. Burası da arada direnç olmadığı için A kavşağı dediğimde yine burası da A kavşağı olmuş olduğu. Bakın AA arasında kalan N lambası kısa devre olmuştur. Diğer lambalar ise arkadaşlar bakın artı eksi artı A arasında A eksi arasında A eksi arasında olduğu için aynı kavşak noktalar arasında kalan dirençler kısa devre olacağından dolayı burada KLM lambalarında herhangi bir kısa devre yok. Işık vermeyen kısa devre olan N lambasıdır. O zaman cevap yalnız N ışık vermez şeklinde olmalı. Şekildeki elektrik devresinde üreticinin iş direnci önemsenmiyor. Reos'ta yani ayarlı direnç sürgüsü ok yönünde hareket ettirildiğinde KL lambalarının parlaklığı nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda iki paralel basamak görüyoruz. Bir üst basamakta sadece tek başına L var. O zaman V gerilimi tek başına L kullanıyor. Yine alt tarafta K ile Reos'ta sürgüsü var. Şimdi Reos'tayı düşünelim hangi tarafını kullanacağız? Artı kutuptan çıktığımızda kan üzerinden geçen akım buraya geldiğinde bakın şu kadar direnci kullanıp buradan kısa devre yapıp yani şu kısmı kullanmayıp üstten devreyi tamamlamış oluyor. Yani o zaman alt basamakta K ve buradaki direncimiz gerilimi paylaşarak kullanıyor. Mesela eşit olsun bunların dirençleri eşit paylaşsın. V bölü 2'ye V bölü 2 şeklinde paylaştırdım. Şimdi reostanın sürgüsünü sağa çektiğimizde üst paralel basamak bundan etkileniyor mu? Hayır. Yani üst basaman gerilimi yine aynı. Lambaların parlaklığı da güçleriyle doğru orantılı olduğu için bizim L lambamızın direnci de değişmedi, gerilimi de değişmedi. O zaman parlaklığı da değişmez diyeceğiz. L değişmez. K'ya baktığımızda yanda arkadaşlar sürgüyü yani reosta sürgüsünü sağa çektiğimizde kullandığımız direnç artıyor. E direnç artınca arkadaşlar düşünün bunun kullandığı gerilim artıyor kullandığı gerilim artınca mesela şöyle yapalım. R, R iken V bölü 2, V bölü 2 paylaşarak kullandılar. Ama burasını R, burasını 2R yaparsam V'yi bu sefer 3'e V bölü 3 şeklinde kullanacak. Yani sağ taraf artarken sol taraf azalacak. O zaman arkadaşlar Reostan'ın kullandığı gerilim arttığından dolayı K'nın kullandığı gerilim de azalır. Gerilim azalırsa da parlaklığı azalır. O zaman parlaklığı K'nın azalır dediğimizde her ikisini sağlayan E seçeneğimiz doğru cevaptır. İş direnci önemsemeyen üretici ile özdeş lambalarla şekilde elektrik devresi kurulmuştur. İlk anahtarı açık durumda K lambasının ışık şiddeti I_K ile L oluyor. I_K ve I_L aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada ilk durum için olayı düşündüğümüzde üreticinin... A akım buraya geldiğinde bakın iki farklı yol var. İkisinde direnç var. İkisinden de geçmek zorunda. Geçti arkadaşlar. Buraya geldi. Buradan da gelen birleşti. Bakın şöyle düzeneyi tamamladılar. Yani arkadaşlar burada X'in yanındaki lambamız yanmıyor. Ve devremizde artı buraya dediğimizde buraya da A kavşağı dersek. Bakın A artı, eş e, A artı A eksi şeklinde devreyi açarsam. Artı A arasında bakın ne var? Bir K var bir de altındaki lamba var. K ile altındaki lambamız var. İsmi yazılmamış onun. Şimdi A eksi arasında bir L lambamız mevcut. Yine aynı kalıpla karşılaştık arkadaşlar. Bununla çok karşılaşacağız demiştik. Ve bu bizim üreticimizde buraya bağladığımızdaki devremiz. Şimdi hemen gerilimleri paylaştırıyorum. Ve arkadaşlar anahtarı kapatalım. İkinci durumu da düşünelim. Şimdi anahtarı kapatıyorum arkadaşlar. Anahtarı kapattığımızda devremiz nasıl olacak? Bakın şimdi. Bunu da karışmasın diye farklı bir şekilde çizelim. Anahtarı kapattığımızda bakın buraya A-A kavşağı dediğimizde bakın, şurası da bir kavşak oluyor artık A eksi arasında L'ye paralel bir tane daha bağlamış oluyoruz. Yani L'ye paralel bir tane daha bağlanmış halini düşünüyorum. Yine artı a eksi şeklinde ikinci durum için devreyi çizelim. O arkadaşlar artı a arasında k ve altındaki lamba var. İlk durumdakinin aynısı yani. Sonra arkadaşlar yan tarafa geçtiğimizde a eksi arasında burada l ile yeni eklediğimiz lamba var. l ile yeni eklediğimiz lambamız mevcut. Şöyle. Bunu da üretece bağlarsam. Şunu düşünüyorum arkadaşlar. E, ee, lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı ve güçte de V kare bölü R'yi kullanırsak. Şimdi paylaşımları yapalım. Bakın yine aynı şeyi tekrar ediyorum. Buralardan II akımları geçerse ana koldan iki akımı geçeceği için L 2 gerilim kullanırsa K 1 gerilim kullanacak. Yani toplamda üçlük gibi gerilim olsaydı 1'e 2 şeklinde paylaştıracaktım. Ama birlik gerilim yazdım. O zaman bunları 3'e böldüğümüzde V bölü 3 K ve altındaki lamba kullanıyor. 2V bölü 3 de L lambamız kullanmış oluyor. Alt devreye baktığımızda RRR R, R, R bölü 2 RRR R, R bölü 2 olduğu için bakın bu tarafta diğer taraf V'ye eşit miktar yani özdeş oldukları için buradaki lambalarımız eşit miktar parçalayarak kullanacak. Yani V bölü 2 V bölü 2 sağ tarafta yine V bölü 2 V bölü şeklinde gerilimi kullanmış oldu. Şimdi artık gerilimler arasındaki kıyasa geçtik. K ilk durumda V bölü 3, ikinci durumda V bölü 2 gerilim kullandığı için gerilim arttığından dolayı parlaklığı artacak. L, 2V bölü 3'lük gerilim kullanırken V bölü 2'ye ne yaptı? Düştü. Gerilimi azaldığı için parlaklığı azalacak. Ve buradan da A seçeneği doğru cevap olacak. Şekildeki elektrik devresine KLM lambaların dirençleri sırasıyla R RKR ile RM'dir. Lambaların ışık şiddetleri eşit olduğuna göre R kare ile RM arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar lambanın ışık şiddetleri güçleriyle doğru orantılı. Gücü de 3 farklı yolla bulabiliyoruz. V çarpı I, I kare çarpı R veya V kare bölü R'den yararlanabiliriz. Burada dirençler arasındaki ilişkiyi sorduğu için V çarpı I'yi kullanamayacağız. O zaman i kare l veya v kare bölü r'yi kullanacağız. Devreye baktığımızda üreticinin gerilimine v dersem m paralel basamakta sadece tek başına v'yi kullanırken k ve l paylaşarak v'yi kullanıyor. Yani k'nın gerilimi de l'nin gerilimi de v'den düşük. O zaman güçlerini eşitleyelim. Üçüncüsünü kullanıp arkadaşlar. Şimdi burada K'nın geriliminin karesinin RK'ya oranı aynı şeyi diğerleri içinde yazacağım. VL'nin karesi bölü RL. O da eşittir. Vm'nin karesi bölü rm dediğimizde. Bakın m'nin kullandığı gelin fazla olduğu için güçlerinin aynı olabilmesi için direncinin de daha büyük olması gerekiyor diğerlerinden. Yani m'nin direncinin en büyük olduğu bilgisine ulaştım. Nereden? Üçüncü bağıntıdan. Şimdi gelelim ikinci bağıntıya. Arkadaşlar K ve neleri eşit? Hem güçleri hem de akımları eşit. Bakın güçleri eşit, akımları da eşitse o zaman dirençleri de eşit olacak. Yani K ve de direnç değerlerine eşit olduğunu buradan ulaşmış olduk. O zaman M'nin direnci en büyük, K ve eşit olduğu için cevap D seçeneği doğrudur. İş direnci önemsiz üreteş ve özdeş lambalarla kurulan elektrik devresinde XY anahtarları açıkken lambaların tamamı ışık vermektedir. Buna göre XY anahtarları birlikte kapatıldığında K ve L lambaların parlaklığı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar ilk durumda devremize baktığımızda üreticinin artı kutbundan çıkan akım anahtarlar açık olduğu için önce K'nın sonra L'nin sonra diğer lambanın üzerinden geçip devreyi tamamlayacaklar. O zaman bu üç lambalarımız seri bir şekilde bağlanmış. O zaman K, L ve ismi ifade edilmeyen 3 lambamız üreticimize seri bağlanıyor. O halde K, L dediğimizde üreticinin gerilimine V dediğimde buradaki lambalarımızdan özdeş olduğu için bakın özdeş olduğundan dolayı akımları ve dirençler aynı olduğu için eşit gerilim kullanacaklar. Yani 3'e bölüyorum. V bölü 3, V bölü 3, V bölü 3 şeklinde gerilim kullanıyorlar. Şimdi anahtarları kapattığımızda bakın karışmasın diye farklı bir renkte çizeceğim. Şimdi kavşak kuralı biraz karışık geldiği için kavşak kuralıyla şimdi kavşak isimleri verelim. Burası artıysa burası artı burası eksi ise burası eksi olacak. Yani K artı eksi L artı eksi M artı eksi arasına bağlanmış. Yani ikinci durumda devremiz Üçü de x arasına bağlandığı için paralel bir konumda olmuş oluyor lambalarımızın. Üçü de ikinci durumda paralel. E o zaman paralel durumdayken K, L ve ismi bilinmeyen bir lambamız V gerilimini eşit paylaşıyorlar. Yani V, V, V şeklinde gerilime sahip oluyor. Yani eşit oluyorlar paralel olduklarından dolayı. O zaman K, V bölü 3 gerilimini kullanırken V gerilimini kullandı. Şimdi lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı ve güçte bu bantıyı kullandığımızda V kare bölü R'ye dirençleri aynı olduğu için gerilimi fazla olanın parlaklığı fazla. E K V bölü üçgen V olmuş. Yani gerilimi arttığı için parlaklığı artmış. L de V bölü üçgen yine V olmuş. Onun da gerilimi arttığı için parlaklığı artmış. Ve bunları sağlayan A seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı. Şekildeki elektrik devresinde üreticinin iş direnci önemsiz ve lambalar özdeştir. KLM lambaların parlaklıkları sırasıyla IK ile IM olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda bakın burada üreticimiz V ise K tek başına V'yi kullanırken üst taraf paylaşarak V'yi kullanmış oluyor. Yani K'nın parlaklığının burada en büyük değere sahip olduğunu söyleriz. Sonra üst paralel basamağa geçtiğimizde bakın buradan ana kol diyelim üst taraftaki ana kol burası. Ana koldan gelen akım buraya geldiğinde paylaşacak. Yani L'nin akımı M'nin akımından daha fazla. Şimdi akımla parlaklık doğru orantılı. Çünkü biz lambaların parlaklığı güçleriyle doğru orantılı diyoruz. V çarpı I ile veya I kare çarpı R ile veya V kare bölü R ile bulunabiliyor. O zaman akımlarıyla doğru orantılı olduğu için güçler L'nin akımı M'den fazla olduğu için L'nin parlaklığında M'den fazla olması gerekiyor. K'nın zaten en büyük olduğunu söylemiştik. L de M'den daha büyük olduğu için sıralama KLM şeklinde gerçekleşir. Yani cevap B seçeneği doğrudur. İç dinence önemsenmeyen üreteç ve özdeş lambalarla şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Devremize baktığımızda arkadaşlar üreticinin artı kutbu buraya da eksi kutbu dediğimizde artı artı buraya da eksi dersem buraya da a kavşağı dediğimizde devreyi düzenliyorum. Kavşak kuralıyla açıyorum arkadaşlar artı a eksi. Artıdan a'ya artıdan a'ya k ve ismi belirtilmeyen bir lambamız var. Artıdan a'ya iki tane lambamız bir tanesi k. Sonra A'dan eksiye M lambamız mevcut. A'dan eksiye M lambamız var. Artı eksi arasında bir de L lambamız var. Artı eksi arasında L lambamız konulmuş. Şimdi bunu da üreteceğe bağlayalım. Artı eksi şeklinde. Ve arkadaşlar V gerilimle paylaştırdığımızda lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı güçlü arkadaşlar. 3 farklı yolla bulunduğu için V çarpı I, I kare çarpı R veya V kare bölü R dediğimizde gerilim ile doğru orantılı olmuş oluyor. O zaman bu V ise L tek başına paralel basamakta V'yi kullanırken yukarıdakiler paylaşacaklar. Nasıl paylaşacaklar? Buna I dediğimizde bu da I oluyor. Burası da 2 oluyor. Bu kalıpta çok karşılaşmıştık. O halde bunlar V bölü 3, V bölü 3 şeklinde bir gerilim kullanırsa V bölü 3, V bölü 3, M 2 V bölü 3'ü kullanacak arkadaşlar. Niye? I, ile I, bu da 2 R olduğu için toplam gerilimde V'ye eşit olması gerekiyor. Bu şekilde bir paylaşma yapacaklar. Buna göre arkadaşlar bütün lambalar ışık verdi mi verdi. Kısa devre olmadığı için doğru. M lambasının parlaklığı K lambasının parlaklığının 9 katıdır demiş. M lambasının parlaklığı K lambasının parlaklığının 9 katı diyor. Arkadaşlar şimdi I kare R'den yararlanırsak bunların dirençleri aynı özdeş dediği için I 2 katına çıktığı için karesini alırsak M'nin parlaklığı K'nın parlaklığının 4 katıdır. Burada 9 katı dediği için yanlış. L lambasının parlaklığı en fazladır. Evet, gerilimi en fazla olan L, sonra M, sonra K olduğu için en fazla parlak yanan L lambası bilgisi de doğrudur. 1 ve 3 doğru olduğu için cevap C seçeneği olmalı. Şekildeki elektrik devresinde tüm lambalar ışık vermektedir. Yalnızca mavi renkli lambanın ışık vermesi için KLM anahtarlarının durumu aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? şeklinde sorulmuş. Yalnız arkadaşlar mavinin ışık vermesini istiyoruz. O zaman kırmızı ve yeşili kısa devre yapmamız lazım. Bakın şimdi buraya artı kavşak dediğimizde arkadaşlar K'yı kapatırsak burası da artı kavşak olur ve kırmızı kısa devre olur. Yeşili de kısa devre yapmak için buraya eksi kavşak dediğimizde M'yi kapattığımızda burası eksi burası da eksi kavşak olur. O zaman L de kısa devre olmuş olur. Her iki tarafı aynı kavşağa denk geldiği için. Şimdi gelelim L'yi kapatırsak bu sefer mavi kısa devre olacak. Yani artılar eksiler birleşeceği için. O zaman bu L'yi kesinlikle kapatmamız lazım. Çünkü şu an sadece mavi lanmamız yanlış oldu arkadaşlar. O zaman K ve M kapalı olmalı. K ve M kapalı olmalı. L ise açık olmalı arkadaşlar. Bu üçünü sağlayan da burada A seçeneğini bize doğru cevap olarak verir. Şekildeki elektrik devresi özdeş lambalar ve iş direnci önemsenmeyen üreteç ile kurulmuştur. Buna göre parlaklığı en fazla olan lamba aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı olduğu için arkadaşlar gücü de 3 farklı yolla bulabileceğimizden dolayı üçüncüsünü kullandığımızda V kare bölü R dersem gerilimi en fazla olanın parlaklığı en fazladır diyebilirim. Veya ikincisini kullandığımızda akımı en fazla olanın parlaklığı en fazladır diyebilirim. Çünkü lambalarımız özdeşmiş dirençleri aynıymış. Şimdi bu devre karışık gözüktüğü için kavşak kuralı ile açıyorum. Buraya artı kavşak, buraya eksi kavşak dediğimizde buraya A kavşağı. Buraya da arkadaşlar eksi, buraya da B kavşağı. B kavşağı şeklinde isim verdiğimde sırayla artıdan eksiye doğru giderken artı, A, B, eksi şeklinde lambalarımızı yerleştiriyorum. Artıdan A'ya bir tane K var. Başka yok. K'yı sildim. Sonra... A'dan B'ye bir tane ismi bilinmeyen var. A, B arasında bir tane ismi bilinmeyen. Sonra B'den eksiye, B'den eksiye, B'den eksiye arkadaşlar. Üç tane lambamız var. Bunlar arasında M ve P isimleri belli olanlar var. M ve P bir daireye tam başka bir lambamız. B eksi arasında konulmuş M ve P. Şimdi sonra gelelim +x arasına baktığımızda tek başına sadece N lambasının direkt +x arasına bağlandığını gözlemliyoruz. O halde bitti bütün lambalarımızı kullandık ve V gerilimi tek başına arkadaşlar bu basamakta N lambası kullandığı için tek başına, bunlar da paylaşarak kullandığı için gerilimi en fazla olanın parlaklığı en fazla olduğundan N lambasının parlaklığı burada en fazla olur ve cevabımız D seçeneği doğrudur. Şekildeki elektrik devresinde lambalar özdeş üreticinin iç direnci önemsizdir. Buna göre ilk anahtarı kapatılırsa lambaların parlaklığı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Devreye başlangıçta baktığımızda arkadaşlar buradaki X anahtarı açık olduğu için burayı hiç görmeyin. Buraya artı dediğimizde arkadaşlar burası eksi oluyor burayı görmediğimizden dolayı artı X arasında K, artı X arasında LVM var. Yani başlangıçtaki devremiz burada K ile L ve M birbirlerine paralel konumda olmuş oluyor. Yani başlangıçtaki devrenin düzenlenmiş hali bu. Çok da karışık olmam e, değildi. Ve onu ben hafiften düzenlemiş oldum arkadaşlar. Şimdi ikinci duruma geçtiğimizde bunu kapattığımızda bakın şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Burası eksi ise burası da eksi kavşak olacağı için M her iki tarafı aynı kavşak olduğundan dolayı kısa devre olmuş oluyor. Onun içinde artı eksi arasına ve artı eksi arasına K ve L bağlanmış oluyor. İkinci durumda K ve L ikinci durumda artı eksi arasına üreticiye bağlanmış ve birbirlerine paralel olmuş oldu. O zaman gerilimden yararlandığımda lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı ve V kare bölü R yi. Bakın karşımıza şu çıkıyor. Ve burada paralel basamaklarda her bir paralel basamağın kullandığı gelim. Çünkü paralel basamaklarda gelinme eşit olacak. KV'yi kullanırken bunlar da özdeş olduğu için V bölü 2, V bölü 2 şeklinde eşit paylaşıp kullanıyorlar. İkinci duruma geçtiğimizde bu V ise bu V. Bu da V'yi kullanmış oluyor paralel olduğu için. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Burada bakın bir lambamız söndü. Kısa devre olduğu için söndü. Yani M lambamız sönecek. M söner diyeceğiz. K'nın gerilimi V iken yine V olduğu için K'nın gerilimi değişmedi. L'nin gerilimi V bölü iken V'ye çıktığı için gerilimi arttığından dolayı parlaklığı arttı ve cevabımız bize E seçeneği olarak çıkar.